Arkamda uzay çağından fırlamış gibi duran bu otomobil Hyundai'nin iki bin yirmi altı yılından itibaren Türkiye'de üreteceği tamamen elektrikli modeli. Üretildi, muhtemelen ismi IONIQ üç olacak. Gelin şimdi modeli yakından inceleyelim. Şu anda Münih Otomobil Fuarı'nda sergilendi ilk kez. Concept üç olarak ismi geçiyor. Dediğim gibi üretildi, muhtemelen ismi IONIQ üç olacak. Hyundai'nin elektrikli otomobillerin ismini taşıyan IONIQ markasının ürün gamının yeni üyesi olacak ve daha küçük bir üyesi olacak. Tabii ki sonundaki rakamdan da bunu anlarsınız. Burnu çok enteresan. Tabii bu uzanan ledleri Kona'dan da hatırlıyorsunuz ama burada çok farklı bir burun yapısı ve çok farklı bir ön tasarım var. Şöyle ön kaputu Kia Hyundai grubundan hatırlarsınız ama dediğim gibi burada yine tamamen farklı bir tasarıma gidilmiş. Otomobilin uzunluğu dört nokta iki metrenin üzerinde, aks mesafesi ise iki nokta yedi metrenin üzerinde. Yani içeride iyi ve geniş hatlar sunacak bizlere. Tabii burada bakın dijital aynalar var. Muhtemelen biz bunu en azından yakın zamanda görmeyeceğiz. Yine fütüristik jantlar var ama gördüğünüz gibi o jantların üzerindeki dodikler ve şöyle gelen tasarım gerçekten çok iyi duruyor. Özellikle tavanı göstermek istiyorum size. Bir su damlası gibi duruyor. Bu da menzil açısından bizlere iyi şeyler vaat edeceğini söylüyor. Arka kapılar muhtemelen şurada gizli kapı kolları olacak ve şu şekilde açıldıktan sonra arka kısma gelebileceksiniz. Otomobilin en çarpıcı yerlerinden bir tanesi de arka kanadı. Şöyle gelen ve şu şekilde uzanan, rüzgarı atan bir arka kanat var ve çok sportif duruyor gerçekten. Otomobilin zaten arkasında IONIQ rozeti yer alıyor. Bu da zaten bize ismiyle ilgili önemli bilgiler veriyor. Ve şöyle görün difüzörleri. Tabii ki daha sportif difüzörler var burada. Muhtemelen bu otomobilin Hyundai'nin yeni vizyonuna bağlı olarak bir sportif versiyonu da üretilecek. Yani daha performanslı elektrikli versiyonu. Onda bu difüzörü görebiliriz ama bu normal yol otomobilinde daha normal bir arka tampon göreceğiz diye tahmin ediyorum. Ama arka kanat muhtemelen aynı kalacak ve çok güzel duracak arka stoplarla beraber, öyle gözüküyor. Burada sadece dikkatimi çeken arka camın bu kanatla beraber çok küçük olması. Bu üretim versiyonunda nasıl olur bilemiyorum. Bunu tabii ki çok yakında öğreneceğiz. Yani iki bin yirmi altı yılından itibaren öğreneceğiz. Şöyle bir içini de göstermek istiyorum size. Burası çok kalabalık, kusura bakmayın. Tabii içeride daha fütüristik bir hava var. Üretim versiyonu muhtemelen yol otomobillerine, bakın şu an kapısını da açıyorlar. Üretim versiyonu içerisi için söylüyorum, yol otomobillerine, yani güncel IONIQ otomobillerine daha çok benzeyecektir diye tahmin ediyorum. Ama Hyundai'nin gelecekte belki on yıl sonra, belki yirmi yıl sonra, belki daha kısa sürede sunabileceği, bize içeride göstereceği özellikleri de konsept olarak barındırıyor. Ve ön tarafı da tekrar şöyle bir gösterdikten sonra kapatayım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel gözüküyor otomobil. Ben çok beğendim. Ve böyle bir otomobilin Türkiye'de üretilecek olması beni çok heyecanlandırıyor. Biliyorsunuz şu anda ülkemizde tamamen elektrikli olarak üretim yapan sadece TOGG markası var. Onun da T on X ve bu yeni T on F modelini biliyoruz.
Bu modelde Türkiye'de üretilen üçüncü tamamen elektrikli ve doğuştan elektrikli bir model olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Pilleri değişmeyecek muhtemelen IONIQ serisindeki piller. Yine iç mekanın yine IONIQ serisindeki iç mekan olacağını hayal edin. Yani IONIQ beşte IONIQ altıda gördüğümüz iç mekan ve yeni güncellenmiş piller olacağını hayal edin. Ama çok önemli bir değişiklik var arkadaşlar. Otomobilin içerisinde, yani o ekranlarda bağlantılı özellikleri çok daha iyi olacak. Otomobilin akıllı telefona daha çok yaklaşacağını söylüyorlar yeni IONIQ üç ile beraber. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu otomobilin Türkiye'de üretilmesi hakkında? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum.